Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar gerçekten çok güzel bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuz birazcık kısa bir video olacak ama gerçekten çok efsane bir video olacak. Yani gerçekten çok güleceksiniz. Burada arkadaşlar bu bir şaka videosu. Hani kurgu falan yok arkadaşlar. Şöyle kulübü göstereyim. Bak, daha 5 saat önce şu an oyuna girdim ve bu videoyu çekiyorum. Takımda da kimse yoktu. Daha yeni açtım. Arkadaşlar bir tane arkadaş buldum. Bu arkadaş benimle çok video çekmeyi istiyordu. Zaten profili de güzel. Bu arkadaş şu an maça girmiş. Şakamız gerçekten çok efsane olacak. Aha geldi la. Maçın sonuna gelmiş. Ona diyeceğim ki arkadaşlar bir tane bug yapacağız. Şöyle botları kapatayım. Öncelikle arkadaşlar hangi karakteri 176 kupa, yani kupasını çok düşürmek istemiyorum. Eli falan gir derdim ama girmesin. 176 kupa Colt gir diyeceğim. Bir bug yapacağız diyeceğim arkadaşlar. Bir bug yapacağız. Videodayım <laughs> diyeceğim. Arkadaşlar gerçekten çok efsane. Bakalım ne diyecek. Okey dedi. Tamamdır. Colt al diyeceğim. Colt biraz yüksek ya. Colt al. <laughs> Arkadaşlar ciddiyim, çok komik video. Şu anda Colt alıyor bak, ciddiyim. Arkadaşlar kurgu değil. Gerçekten ama gerçekten kurgu değil bak. Aldım zaten, tamamdır. Hep hazır ver ve çıkap bas 10 saniye boyunca diyeceğim. Tamamdır arkadaşlar. Hep hazır ver ve çıka bas 10 saniye boyunca dedim. Bakalım ne yapacak. Hadi. Hadi seni bekliyoruz. Basacak mı?
Inches later.
Arkadaşlar onu bekliyoruz şu an. Basacak mı acaba?
2 hours later. One eternity later.
Şu an hazır ve aha yazıyor. Bakalım arkadaşlar ne diyecek? Bu bug biliyor. <laughs> Aga be trollendik. Trollendik, biliyormuş adam. Aga be. Arkadaşlar bu arkadaşımız biliyormuş. Şimdi hep hazıra basacağım. Sonra ben de dedim aga be dedim. İşte başka kurban bulayım. Bu arada buraları video falan alacağım dedim. Okey dedi. Aga be arkadaş biliyormuş ama benim buradan çıkmam lazım. Çünkü mesajları görüyorlar. Tamam hocam, şöyle botları full kapatalım arkadaşlar. Tüm botları kapat. Sadece bir tanecik botu açacağım. Buradan kupası az da olsa yüksek, birazcık da aşağı olan. Aha. Aga adamın kupası da çok değil ki hocam ya. Ulan 800 kupadan mı düşürsek? Hakan'ı davet mi etsek? Yok hocam, arkadaşlar bize kupası yüksek olan birileri lazım. 733 kupa çok değil. Op Necati'yi alacağım da şimdi bu arkadaş. Arkadaşlar Op Necati'yi çağırdım. Bir bug yapacağız diyeceğim. Bakalım. Bir bug yapacağız. Yapacağız. Tamamdır. Ben ona karakter önereyim, bir bakalım. Tamam, 750 kupa bulu varmış. 750 kupadan bulunu düşürsün. Arkadaşlar. Evet, videodayım şu an. Tamamdır. Bul al diyelim. Bul al. <laughs> Arkadaşlar. Hadi be arkadaşlar, tepkisini çok merak ediyorum. Arkadaşlar bul al dedik, bakacağız. Okey selam diye adam ya. <laughs> Tamamdır hocam. Bul al ve hep hazır ver ve çık bas. 10 saniye boyunca. Arkadaşlar bul al ve hep hazır ver çık bas 10 saniye boyunca dedim. Arkadaşlar hadi hadi attık, girdi mi maça? Hocam 750 kupa girdi mi maça? Arkadaşlar girdi mi?
Allah vallahi girmiş. Arkadaşlar 750 kupa Bull ile maça girdi. Arkadaşlar 750 kupa Bull. Aga be 750. Ama düşünsene bir de çift hesaplaşma girmiş. Ama düşünsene sayemde art alıyor. Arkadaşlar 750 kupa Bull ile maça girmiş adam. Aga be. <laughs> Ama artı ben alabilir. Arkadaşlar ilk emoji gördünüz mü nasıl attı? Aga arkadaşlar bu arada 6 yük yani birinci olma şansları var ha. Var ya bir komik bir komik. Oğlum maça girdi adam. <laughs> Arkadaşlar bakın bunu arkadaşlarınıza yapın. Bak, gerçekten çok eğlenirsiniz. Oğlum adam art aldı la. Allah'tan eksi yemedi. Buna çok sevindim. Buna çok sevindim. <laughs> Ama adam şuradaki kızmayı sattı. Çok komikti oraya. Tamam hocam. Aha Mortis alsana oğlum. <laughs> Of adama kupa kastırdım la. Ama var ya oha adam bedavadan kupa kastı. <laughs> Arkadaşlar adam maça girdi. Arkadaşlar adam maçını bitirsin. Ben onu zaten davet ettim. Orada görüşürüz. Tepkisini çok merak ediyorum. Arkadaşlar adam sayemde birinci oldu yani. Adam sayemde kupa kastı. 20 yük nedir hocam ya? 20 yük aldı. Arkadaşlar 20 yük aldı ya. Videodaydım diyelim, videodaydım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. <laughs> Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz <laughs> beleş win aldım. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Gerçekten çok çok sevinirim. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay. Hadi Allah'a emanet.